I don't know what to say, I don't know what to say, I don't know what to do. Colors all around, but I don't see anything but
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ufak bir sandık açılımı videosu çekeceğim sizler için. Biliyorsunuz burada revolver ve çelik kalkanı çıkartmıştım birer tane. Birazcık ped harcayacağım. Bakalım çıkartabileceğim mi, koleksiyonerlerine ne çıkacak merak ediyorum. Bir de unicorn çıkartmak istiyorum. İyi seyirler diliyorum sizlere. Aslında bu etkinliğin bir güzel yanı da baya baya formül veriyor. Ve bu kıyafet eğer sizde varsa şu şekilde altın çubuğa çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi açmaya devam edeceğim sizler için.
I don't know what to say, I don't know what to say, I don't know what to do. Colors all around, but I don't see anything but blue. Get lost in the sound,
Aslında birazcık şu yüzden istemiştim şeyi. Burada kutuları açmayı. Her bir formülü bulduğum zaman biliyorsunuz hafif silahlı formülleriniz de size artı puan veriyor derlemede. Ve ben hafif silahları 6 seviye yapmak istiyorum. Hop, bir tane unicorn aldık burada. Güzel. Sınırsız bir şekilde alınıyor sanırım unicorn. Bir tane değil bildiğim kadarıyla. Ona dikkat etmedim çok fazla.
Belirli bir miktar feda harcadım ama ısrarla vermek istemiyor bana. Keşke verse. Yani burada tahmini bir koleksiyoner çip, ay çip demiş pardon, koleksiyoner kalkan için ne kadar harcamak lazım bilmiyorum. Bir tane arkadaşım var 8K'ya çıkarttı. Ya o çok şanslı ya ben çok şanssızım. Ama genel olarak galiba çok fazla feda çıkartabiliyoruz koleksiyoneri. Birazcık daha harcayıp duracağım çünkü. Yapacak bir şey yok. Çıkmıyorsa çıkmıyor. Bu oyunda bir şeyi almak istediğinizde zaten vermemek için elinden geleni yapıyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.